Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz evdeki ses. Bunda oynayacak kişiler ben, yani Yiğit ile Minnak. Bir de gizli biri. Acaba kim? Bunu öğreneceğiz. Evet, iyi seyirler. Ah, gündüz olmuş. Aa, benim küçük minnam hala uyuyor. Tatlı şey. Ah, onu daha sonra uyandırırım. Ya da uyandırırsam mı? Uyandırayım ya. Minnak, minnak. Hadi kalk. Miyav, miyav. Hadi kahvaltı edeceğiz birazdan. Aa, minnak yerlere sürünme. Seni yıkamam lazım yoksa. Miyav miyav miyav. Tamam. Bir daha yapmayacaksın değil mi? Hı hı. Tamam. Ah, kahvaltı edelim. Bugün hiçbir planımız yok. Çok sıkıcı. Artık evde boş boş oturacağız. Ne yapalım? Evet, sıkıcı. Ha. Minnak. Hadi. Gel mutfağa. Tamam, geliyorum. Aa, tek bu mu kalmış? Ay. Hadi minnak gel. Kahvaltıda tek çeşit yemek yiyeceğiz. Ne? Aa, boş ver, önemli değil. En azından yemek yemektir. Haydi, acıktım ben. Açım. Tamam. Hop. Ay, yemek beyin çarptı. <laughs> Hadi. Mamam. Hah, bitti. Hadi bakalım. Şimdi salona geçelim. Biraz dinleniriz. Aslında hiç yorgun değiliz de. Her neyse kendimize gelelim. Hadi minnak. Minnak. Ay tamam, sen gelirsin. Şiştim. Çok güzel doydum. Biraz da şekerleme yapalım. Minnak. Sen misin? Minnak. Efendim? O sesi sen mi çıkardın? Hayır, ben sen çıkardın sanmıştım. Sen çıkarmadın mı? Hayır, ben de sen çıkardın sanmıştım. Oo, kalk. Aa, çok tuhaf. Ay, o sesleri kim çıkardı? Sen biliyorsundur. Beni mi kandırıyorsun sen? Korkutma.
Ya ben öyle ses çıkartabilir miyim? Benim toynam anca bu kadar ses çıkartıyor. Ay. Tuhaf. Her neyse. Rüzgardır. Evet, haklısın. Ben de şöyle geçeyim. Ay ne yapacağız bugün ya? Çok sıkıcı geçecek.
Ama ben şekerleme yapmayı düşünüyorum. Şuradaki koltuğa geçeyim ben. Orada daha güzel yatılıyor.
Ay minnak. Uykunun sırası mıydı ya?
Evet.
Bak yine duydum bu sesi. Bak bu ne ya?
Uy, korktum. Uykum kaçtı. O neydi ya? Ay, belki bir cücedir. Ay cüce be. Cüceler çok kötü.
Ne cücesi minnak? Saçmalama. Ah. Benim canım sıkıldı. Ben atölyeme gidiyorum. Elbise tasarlarım belki.
Aa, burada benimle oynamak varken gidiyor. Elbise tasarlıyor. Of. Ben olmadığımda da sonra sıkılıyor. Elbise yapmayacağım diyor. Çok saçma. Ben de gideyim bari.
Hı? Hı? Aa! Ne oldu? Ne oldu? Atölyeme bak. Bomboş. Eşyalarım nerede? Nereye gitti?
Dur. Dur bir dakika. Bakalım. Yok.
Ay! Minnak. Eşyalarımız yok oldu. Benim o kadar tasarladığım elbise boşa gitti. Of. Ne oluyor bu evde? Bir tuhaf.
Haklısın.
Ay. Acaba evde biri mi var?
Ya korkutma beni. Evde ne olacak? Hırsız. Aa, korkutma.
Tamam canım. Of. Hadi bari salona geçelim. Ya da biraz araştıralım mı?
Ya ne gerek var araştırmaya? Çalınmış mı çalınmış. Boş ver, bizim işimiz değil. Polise söyleriz.
Aa minnak. Tembel seni.
Evet. Ne olmuş yani?
Ah. Bir tuhafsın.
Biliyorum. Canım sıkıldı. Salona geçelim.
Ah, atölye. Dur minnak, beni bekle, korkuyorum.
Ay ben mi koruyacağım seni? Saçma ama sen beni koruyacaksın.
Ah minnak. İkimiz de kendimizi koruyalım. İkimiz de korkarız.
Sıkıcı sıkıcı. Ay ne oluyor? Bu ev bir tuhaf. Ay taşınsak mı?
Saçmalama. Nereye alacağız biz bu saatten sonra? Burası güzelim. Geniş geniş oh. Ama bu yatak çok küçük. Bu yatak iki koltuk. Burası daha geniş.
Ay ay minnak, o neydi? Sen de gördün mü?
Neyi gördüm ben? Oy.
Oradan bir şey geçti.
Ay ciddi misin? Bak korkutuyorsan beni çok kötü.
Hayır, çok ciddiyim. Oradan bir şey geçti.
Ne geçmiş olabilir ki?
Bilmiyorum, öyle jet gibi bir şey geçti. Ay minnak. Ne oluyor burada? Aa, ay. Hı, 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 hı. Ay o neydi?
Ay ödüm koptu. Ne oluyor ya? Kaçalım mı?
Hayır, olmaz. Siz artık benimsiniz. Evet arkadaşlar, bu seferlik bu kadardı. Bu video devam edecek. Unutmayın, 3 bölümlük olacak bu. Evet. Bu arada arkadaşlar arada kamera düştü. Özür dilerim. Orada bir şeyler oldu. Ve arada bunun gibi sesler de çıktı. Pardon. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devamında görüşürüz. Hoşçakalın.